Değerli gençler merhaba. Yerel saat soru çözümüyle karşınızdayız. Hazırsanız örneklerimize başlayalım. bir. otuz üç Doğu meridyeninde yer alan Ankara'da saat on iki iken aynı anda kırk beş Doğu meridyenindeki Iğdır'da saat kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi otuz üç Doğu meridyeninde Iğdır'da on ikiymiş gençler. kırk beşte ikisi de doğudaysa gençler ya da ikisi de batıdaysa önce meridyen farkı çıkarılır. Yani ben kırk beşten gençler otuz üçü çıkartıyorum. on iki boylam var. Boylamlar arasındaki zaman farkı gençler her zaman dört dakikadır. O yüzden on iki çarpı dört diyorum. O da kırk sekiz arkadaşlar dakikalık bir zaman farkına işaret ediyor. Yani bu iki merkez arasında kırk sekiz dakikalık zaman farkı varmış. Arkadaşlar saat doğuda ileridedir. Bizden Iğdır'ı sordu, sorduğu için on ikiye benim artı kırk sekizi eklemem gerekiyor. Gençler on ikiye benim artı kırk sekizi eklemem gerekiyor. Şöyle yapalım. Arkadaşlar kırk sekizi eklersem ne olur? Burada saat on iki kırk sekiz olur. Cevabımız gençler on iki kırk sekiz diyoruz. Arkadaşlar geldik ikinci soruya. altmış batı meridyeninde yerel saat on sekiz iken aynı anda yüz batıda saat kaçtır diyor. Arkadaşlar ikisi de batıda yine. O yüzden yine meridyen farkını ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Yani yüzden gençler altmışı çıkartıyorum. kırk meridyen kalıyor. Meridyenler arasındaki zaman farkı dört dakikaydı arkadaşlar. kırkı ben dört dakikayla çarptığımda gençler o da yüz altmış dakika yapıyor. Yani bu iki merkez arasında yüz altmış dakikalık zaman farkı var. Burada artık dakikayı saate çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. yüz altmış dakika kaç saattir? Arkadaşlar yüz altmışı bir saat altmış dakika olduğu için altmışa bölüyorum. O da gençler iki saat kırk dakikalık bir zaman farkı yapıyor. Peki iki saat kırk dakikayı ne yapmam lazım gençler? Bir kere daha batıyı sorduğu için gençler çıkarma işlemi yapmam lazım. on sekizden gençler bakın son işlemi söyleyelim. on sekiz sıfır sıfırdan sıfır iki kırkı çıkartıyorum. O da arkadaşlar on, on sekizden bir altmışlık alalım bu tarafa. Yani altmış dakikayı alalım. Ee, altmıştan kırk çıktı arkadaşlar. Ne kalır? yirmi kalır burası. Artık burası on sekiz değil on yedi. on yediden iki çıkarsa gençler on beş yirmi olur. Yani bizim yüz batının saati gençler ne çıktı? on beş yirmi çıktı. Evet, cevabımız çıktı. Üçüncü soruya geçelim. Arkadaşlar üçüncü soruda altmış doğu meridyeninde yerel saat on altı iken aynı anda on batıda saat kaçtır diyor. Arkadaşlar burada biri doğuda biri batıda olursa şayet meridyen farkı toplanır. Yani altmış artı on diyorum. Arada bizim yetmiş tane boylam var. Meridyenler yani boylamlar arası zaman farkı neydi? dört dakikaydı. Onu da çarpıyorum arkadaşlar.
E, ne yapar? yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz yani iki yüz seksen dakikalık bir zaman farkı var sevgili arkadaşlar. iki yüz seksen dakika kaç saattir derseniz onu da altmışa bölersem dört kere var. dört kere altmış arkadaşlar iki yüz kırk yapar. Yani gençler dört saat kırk dakikalık bir zaman farkı varmış. Peki on batıda saat arkadaşlar ne olacak? Geride olacak. Yani benim on altıdan gençler son işlemi söyleyelim. on altıdan sıfır dört arkadaşlar kırkı çıkartmam lazım. O da gençler on bir yirmi çıkıyor. Cevabımız neymiş? Üçüncü sorunun cevabı on bir yirmi arkadaşlar. Peki geldim arkadaşlar dördüncü soru. Evet, dörtte ne diyor gençler? otuz doğu boylamında pardon otuz doğu boylamında saat on iken yerel saatin dokuz olduğu boylam aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani bu sefer otuz doğuyu verip saati vermiş. Başka bir yerin saatini verip boylamını soruyor bizden. Bu sefer zaman farkını buluyorsunuz arkadaşlar. Yani dokuz ile on arasında bir saatlik fark var değil mi? bir saat. Arkadaşlar bir saat altmış dakika olduğu için altmışı meridyen arası dört dakika olduğu için bölersem on beş meridyen var bu ikisi arasında. on beş meridyen bir saat arkadaşlar. Pratik yol. Peki on beş meridyen ben ne yapmam lazım? Saatin bir saat bakın geride olduğu yeri soruyor arkadaşlar. Burası otuzsa burada on beş meridyen ne olacaktır? Daha düşmemiz gerekir. otuzdan on beşi çıkartıyoruz arkadaşlar. O da on beş kalıyor. Yani aslında şuranın meridyeni neymiş arkadaşlar? on beşmiş. Cevabımız bu. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Arkadaşlar bu soruda da aralarında altı saat yirmi dakika yerel saat farkı olan iki merkezden daha batıdaki on doğu meridyeninde ise diğer merkez hangi meridyen üzerinde yer alır demiş. Şimdi evet on doğudaymış, bu tarafa doğru gideceğiz. Yani daha doğuda bir merkez ama ne kadar doğuda? Şimdi altı saati ve yirmi dakikayı arkadaşlar zamana çevirmemiz lazım. Şimdi altı saat arkadaşlar altı kere altıdan üç yüz altmış dakika yapar mı? Bir de yirmisi var burada. Artı yirmi üç yüz seksen dakika arkadaşlar bu iki merkez arasında zaman farkı var. Peki üç yüz sekseni gençler ben ne yapmam lazım? üç yüz sekseni dörde bölmem lazım ki meridyenler arasındaki zaman farkını bulabileyim. Arkadaşlar o da üç yüz sekseni dörde bölersek doksan beş oluyor arkadaşlar. Yani bu iki merkez arasında doksan beş meridyen zaman farkı varmış. Peki burası on doğuysa arkadaşlar doksan beşe ben bir de onu eklerim. Ne yapar gençler? yüz beş doğu meridyen olur. Yani bizim cevabımız sevgili arkadaşlar burası yüz beş olacak. Peki bir sonraki soruya geçelim. Arkadaşlar burada güneşin doğuşu ile ilgili bir soru. Şimdi demiş ki soruda kırk iki doğu boylamındaki Siirt'te beş otuzda doğan güneş. Arkadaşlar burada beş otuzda doğmuş. Aynı enlem üzerinde ve yirmi dokuz doğu boylamındaki yer alan denizde kaçta doğar diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kere e, beş otuzda doğduysa Siirt'te denizde daha geç doğacak. Bakın saati sormuyor. Güneşin doğuşunu soruyor. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için arkadaşlar doğu güneşi erken doğuyor, batı daha geç doğuyor. Peki ne kadar geç doğuyor? Aradaki meridyen farkı kadar geç doğar arkadaşlar. Ben o yüzden kırk iki ile yirmi dokuz arasındaki arkadaşlar boylam farkını buluyorum. Ne kadar boylam farkı var? on üç boylam fark var. Peki boylamlar arasındaki zaman farkı ne kadar gençler? on üçü neyle çarpıyorum? dört dakikayla çarpıyorum. O da arkadaşlar elli iki dakika yapar. Yani bu iki merkez arasında elli iki dakikalık zaman farkı var. Şimdi Siirt'te beş otuzda doğduysa yirmi dokuz doğudaki arkadaşlar Denizli'de elli iki dakika daha geç doğacaktır. Yani beş otuza gençler elli iki dakika ekliyorum. Yani arkadaşlar sıfır sıfır elli iki. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Bir saat ekleseniz altı otuz olur. sekiz dakikayı çıkarırsanız arkadaşlar altı yirmi iki, yani sıfır altı yirmi iki bizim arkadaşlar güneşin Denizli'de doğacağı saattir arkadaşlar. Tamam. Peki bir sonraki soruya geçelim.